Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta klan savaşı yapacağız. Bayağıdan beri klan savaşı yapmıyorduk. Şimdi arkadaşlar benim belediye binasına 3 gün kaldı falan. Günün yaraladık sayılır. Belediye binası 12 olmak üzere zaten. Şimdi buradan direkt klan savaşı yapmaya başlayabiliriz. Adamlar, rakipler bayağı güzel rakipler. Şuna bir gözcülük yapalım bakalım. 9. sıradakine. Yani köyü güzel adamın saldırı yapabilirim. Sonradan ya Allah ya Bismillah diyelim. Birlikleri maxlamadan girdik. İnşallah güzel bir saldırı yaparız. Oradan 3 yıldız alırız diyelim. Sonradan birlikleri kullanıyorum. <clears throat> Hava savunması kalmadı arkadaşlar. Sonradan köşeden bir güzel saldırı yapmayı planlıyorum. İnşallah güzel bir saldırı olur. Sonradan zıpkını gönderdim. Elektroları da buradan gönderdim. Sonradan da arkadan da elektroyu gönderdik. Tamamdır. Güzel bir saldırı olur inşallah. Sonradan <clears throat> cehennem kuleleri var, birazcık sıkıntı yaratacak. Minyon Prens'in gücünü aktif ettim arkadaşlar. Okçu Kraliçenin gücünü de aktif ettim. Sonradan yavaş yavaş içeriye doğru giriyorlar. Girsinler bakalım, yavaş yavaş girsinler. Sonradan belediye binasını falan alıyorlar. Güzel. Sonradan ilk şeylere falan kaldı. Cehennem Kulesi'nin biri kaldı. Kasırga da çıktı oradan köşeden. Tamamdır. 3 yıldız alırız diye tahmin ediyorum. İnşallah bakalım. Sonradan Okçu Kraliçenin, Minyon Prens'in canı azalmak üzere zaten. Şuradan aynen şöyle güzel bir 3 yıldız aldık arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde aldık. <clears throat> Aynen güzel bir saldırıydı bence. Sonradan şeyler de aldık sayılır. Altın deposunu falan, iksir deposunu da aldık. İlk sayı da geliyor arkadaşlar sıradan. Tamamdır. Sonradan bir inşaatçı kulübesi falan kaldı. Onu da yakında alırız diyelim. Şöyle bir şu köşeyi bir tamamlayalım bakalım. Güzel bir saldırı oldu arkadaşlar. Bunun oradan çıktı, tamamdır. 3 yıldız aldık buradan çok rahat bir şekilde. Aynen. <clears throat> Son olarak inşaatçı kulübesini de aldığımıza göre arkadaşlar 3 yıldızımızı aldık olduk arkadaşlar. Tamamdır. Çok rahat bir şekilde 3 yıldız aldık. Tamamdır bakalım. Sonradan 3 yıldızımızı aldık. Diğer hesaba geçiş yapıyorum arkadaşlar. Metan hesabıma. Metan 2'ye. Metan 2'ye geçiş yaptıktan sonra Buradan güzel bir saldırı daha yaparız diye tahmin ediyorum. Sonradan bakalım bir. Sonra gözcülük yapalım bakalım 10. sıradakine. Adamın köyü güzel. Yani güzel değil. Hakikaten de köyü güzel. Ama nasıl saldırı yapacağız? İşte buradan yani riskli birazcık kahramanlar maxlayalım. Bunda birazcık risk içeriyor. Sonradan kahramanlar maxlayalım. Hemen hızlı bir şekilde. Tamamdır. Bunu kullan. Sonradan birlikte gel. 10. sıradakine gözcülük yap. Ya Allah ya Bismillah dedik, saldırdık bakalım. Şimdi arkadaşlar şuradan şey yapacağım ben. Şuraya 1 2 3 tanesini gönderdim. 1 2 3 buraya gönderdim. 1 2 3 buraya gönderdim. 1 2 3 3 tanesini de buraya gönderdim. Şuradan zıpkınla başlamak istiyorum. Sonradan okçu kraliçe, minyon prens, elektrolara falan hepsini buradan saldım gitti bakalım. Ya Allah ya Bismillah dedik. İnşallah 3 yıldız alırız diyelim. Klan Kalesi'nden de elektro çıktı arkadaşlar. Güzel bir birlikmiş. Tamamdır. Tamamdır. Sonradan bayağı bir savunmaya güzel temizleyerek gidiyorlar. İçeride 3 yıldız alabilir miyiz? Pek zannetmiyorum gibi. Şuradan bir merkeze doğru, merkezi dağıtsak iyi olacaktı da. Minyon Prens'in gücüne bu aktif ettim arkadaşlar. Tamamdır. Sonradan Cehennem Kulesi'nin biri düştü, diğeri kaldı. O Okçu Kraliçeyi de aktif edeyim şuradan köşeden. Tamamdır. Belediye binasına doğru yol aldı. Bir tane Cehennem Kulesi kaldı arkadaşlar. Onu da halledersek 3 yıldızı almış olacağız. Birazcık zor olacak ama 3 yıldız almamız Cehennem Kulesi'nden dolayı fark etmez bize, 3 yıldız alacağız sonuç olarak. 3 yıldız geldi arkadaşlar. Sonradan bakıyorum inşaatçı kulübesi falan filan yok, tamamdır. Çok rahat bir şekilde 3 yıldız aldık diyebilir miyiz? Pek zannetmiyorum. Rahat bir şekilde almadık. Güzel bir şekilde aldık. Yani güzeldi, rahat bir şekilde 3 yıldız geldi. Şurada Metehan 3'e geçiş yapıyorum arkadaşlar. Metehan 3'te güzel bir saldırı yaparız inşallah. Sonradan birliklere bakalım. Tamamdır. Adamın şeyini bir gözlülük yapalım bakalım. Bayağı savunması sağlam mı? Savunması o kadar çok sağlam olduğunu zannetmiyorum. Ben direkt saldırı yapacağım zaten. Ya Allah ya Bismillah dedim şöyle. İnternette de yavaşladı galiba.
Sonradan güzel bir birlik 1 2 3 tanesini buraya gönderelim. 1 2 3 tanesini buraya gönderelim. 1 2 3 tanesini buraya gönderdik. 1 2 3 buraya gönderdik mi arkadaşlar? Zıpkınla da şu köşeden başlayacağım. Tamamdır. Okçu kraliçe, minyon prens, elektroları da buraya saldık mıyım? Tam köşeden elektro. Buraya da bir tane şey. Arkaya da ejderhayı saldık. Gitti bakalım. Çok hızlı bir başlangıç mı yaptık bilmiyorum. Yani bakalım bakalım. Sonra Minyon Prens aktif oldu zaten. Merkeze doğru ilerliyor ejderhalar. Güzel bir şekilde oldu yani bence. Klan Kalesi'ne elektro da çıktı bu arada. Benim okçu kraliçe nerede? Aynen şuradaymış. Ejderhanın yanındaymış. Tamamdır. Okçu kraliçeyi aktif ettim arkadaşlar. Tamamdır. Belediye binasını da almak üzereyiz. Belediye binasında şey de var arkadaşlar. Elektro da var. Arkadaşlar bu savunmadan namına bir şey kalmadı. Savunma bitti zaten. 3 yıldızı garantiledik diyebilirim yani. Güzel bir saldırıydı bence 3 yıldız yani. Şöyle bir güzel saldırı yaptık yine. Yani 3 yıldız aldık. Şöyle büyücü kulelere falan, altın deposu. Tamamdır. Şuradan altın deposunu da alırsak 3 yıldızımızı tam garanti bir şekilde alacağız. Aynen. Birlikler çok güzel ilerliyor arkadaşlar. Sonradan okçu kraliçesi falan tamamdır. İlk kara iksir deposuyla iksir deposu kaldı arkadaşlar. Tamamdır. Güzel bir saldırıydı bence. Buradan da güzel bir şekilde, rahat bir şekilde 3 yıldız aldık. Metehan 4'e geçiş yapıyorum arkadaşlar. Metehan 4'te de güzel bir 3 yıldız daha çekersek çok güzel olacak. İnşallah güzel bir saldırı yaparız. 3 Metehan 3'te de. Sonradan bakalım Metehan 3. Şuradan saldırı yapılmayan tek U var zaten. Buna bir güzel bir saldırı yapalım. Adamın köyü güzel. Tamamdır. Aşağı yukarı bir güzel saldırı yaparız diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Şimdi 1, 2, 3 tanesini buraya gönderdik. 1, 2, 3 buraya gönderdik. 1, 2, 3 buraya gönderdik. 1, 2, 3 buraya gönderdik. Tamamdır. 1, 2 tanesini de buraya gönderdik miyiz? Yukarıdan başlayacağız zaten. Sonradan Okçu Kraliçe, Minyon Prens. Elektroları da şuraya köşeye saldık mıyız? Tamamdır. Sonradan da şeyle başladık. Merkeze doğru güzel bir atak yaptık arkadaşlar. Belediye binası 11 zaten, bir alt seviye.
Sonradan güzel bir saldırı yaparız inşallah diyelim. Okçu kraliçeler, minyon prensler çok güzel ilerliyorlar içeriye doğru. Tamam bakalım. Sonradan belediye binasını alırlarsa çok güzel olacak arkadaşlar. Belediye binasını da almak üzereler şu anda. Tamamdır. Sonradan okçu kraliçe minyon prensin gücünü aktif etsem mi acaba? Dursun bakalım ya. Okçu kraliçenin gücünü aktif ettim arkadaşlar. Tamamdır. 3 yıldız geldi arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde 3 yıldız geldi. Yani güzel bir saldırıydı. Sonra Minyon Prens'in gücünü de aktif ettim. Yani tamamdır bakalım. Altın deposu falan hepsini alıyorlar. Tamamdır. Güzel bir saldırıydı arkadaşlar. Çok rahat bir güzel bir saldırı yaptık. Sonra da Metehan 4'e geçiş yaparım herhalde. Metehan 4. Metehan 5'e pardon. Metehan 4'ten 5'e geçiş yapacağım. Metehan 5'te de güzel bir saldırı yaparız inşallah diyelim. Sonradan bakalım 3 yıldız almadık bir yer var mı? 21. sıradaki varmış. Ya Allah ya Bismillah. Sonradan bakalım bir adamın köyü güzel yani. Saldıralım bakalım. Ya Allah ya Bismillah diyelim. 3 yıldız alabilir miyiz? Pek zannetmiyorum. Şimdi şuraya bir tane yıldırım atsam. Tamamdır. Buraya iki tane daha attım arkadaşlar. Sonradan şunu temizleyelim. 1, 2, 3. Tamamdır. 1, 2, 3. Bunu da temizledik. Tamamdır. 1, 2, 3. Bunu da temizleyelim. Tamamdır. Şimdi yukarıdan zıpkınla başlangıç yapacağım arkadaşlar. Yukarıdan başlangıç yaptığım için sonradan elektroları saralım. Klan Kalesi'nden de elektro çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Tamamdır. Zıpkın patlamak üzere arkadaşlar. Zıpkın da patladı. Çok güzel. Sonradan güzel bir saldırı yapıyoruz gibi. Hava savunması falan da kalmadı. Tamamdır. X cehennem kuleleri de çok iyi değil arkadaşlar bu arada. Güzel ilerliyorlar. Askerler içeriye doğru güzel ilerliyor. Yani. Şuradan merkeze doğru Minyon Prens'i aktif ettim arkadaşlar. Okçu Kraliçeyi de aktif edeceğim şimdi. Tamamdır. Güzel bir saldırı. Sonradan belediye binası 11'i de alırsak çok güzel olacak. Tamamdır. Sonradan güzel bir içeriye doğru girdiler birlikte. Merkeze doğru saldırıyorlar. Çok güzel. Tamamdır. Sonradan Okçu Kraliçeyi aktif ettim arkadaşlar an itibariyle. Çünkü çok fazla beklemek istemiyordum. Şuradan içeriye doğru 3 yıldızımızı çok rahat bir şekilde aldık arkadaşlar.
Yani güzel bir saldırıydı. Beklenilen performans oldu. Güzel 3 yıldız, çok rahat bir şekilde 3 yıldız aldık. Sonradan içeriye doğru dalsınlar, merkeze doğru. Tamamdır. Güzel bir saldırı yaptık gibi arkadaşlar. Bugünkü saldırılarımız bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bugünkü klan savaşımız bu kadar. Güzel bir saldırılar yaptık. Genelde hepsini 3 yıldız aldık. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.